Ya geçen yiyor ya. Ben, ben de
Mutluyuz, sevinçliyiz. Güzel bir günde e, gün aldık. Nikahımız kıyılacak. Darısı bütün bekar çiftlere inşallah olsun.
Yani evet, çok sevinçliyim. Hani çok farklı bir duygu.
Bugün seçme günümüz, hani sevgililer günü dedik. Bari sevgililer gününe nikahımız kıyılsın. O şekilde olalım dedik. Hem nikahımız hem sevgililer günümüz beraber.
Yani güzel bir hatırası olsun diye.
E, çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyım bugünle ilgili. Ee, özellikle bugün olmasını ben yani biz ikimiz çok istedik. O yüzden bugün için aldık ve çok mutluyum.
Evliliğin kıymetini, kutsiyetini çok fazla maalesef bilmiyoruz ya da önemsemiyoruz. Çok sayıda evliliklerimiz maalesef kısa sürüyor. Çok küçük şeylerden, böyle kıymeti harbiyesi olmayan şeylerden karşı karşıya geliyoruz. Diyoruz ki işte şunun şuyu var, şusu var, bunun busu var, bizim niye yok ya da şu eksiklik var diye bahane üretiyoruz. Ama esas olan gönül birliği değerli kardeşler. İmrendiğimiz diyelim, aslında imrenilecek bir şey yok. Adına da medeniyet dediğimiz o batıda var ya, batıda bizim aile sistemimiz yok. Bizim aile sistemimiz güçlü elhamdülillah. Bizi de ayakta tutan bu aile sistemi. Onlarda aile falan kalmamış, imrenilecek bir şey yok. Bakın ben iki sene Amerika'da yaşadım. Şundan emin olun, bütün samimiyetle söylüyorum. Şimdi onlar derler ki kadın hakları falan. Kadınların haklarının en kötü olduğu yerlerden birisi Amerika'dır. kırk derece sıcakta kadınlar çalıştırılır, asfaltta çalıştırılır orada. Evlilik diye bir müessese zaten kalmamıştır. Evlat, anne baba diye bir şey kalmamıştır. En çok korktukları şey de nedir biliyor musunuz? Biraz yaşlanınca aile de olmadığı için onları götürürler, bir huzur evine bırakırlar, orada ölümü beklerler. Artık aile sistemleri diye bir sistem kalmamıştır çünkü. Ama bizde nedir? Bizde şudur bakın, bizim bir Müslüman olarak ulaşmak istediğimiz en önemli nokta neresidir? Cennettir, değil mi? Cennet nerededir? Analarımızın ayakları altındadır. Bizdeki aile, aile kutsiyeti budur.
Bakın bu devlet annelerine babalarına bakan evlatlara para veriyor. Aslında o parayı almamamız lazım. Bizim annemize babamıza bakmamız zaten bizim için bir görev. Böyle bir aile yapısından geliyoruz biz elhamdülillah. Onun için değerli kardeşler, değerli gençler, aile sistemimize dikkat edelim. Çok sayıda maalesef televizyon programlarında aile sistemimizi bozmak için, parçalamak için Allah korusun çok kötü programlar var yani. Onlara dikkat edelim. Aile sistemimizi inşallah hep ayakta tutalım. Mahmut kızı Gülbakra Roziyeva hanımefendi, Durdu Mehmetoğlu Arif Çaka Bey'i eş olarak kabul ettiniz mi? İyi. Sesli. Sesi duydunuz mu? Duyamadık diyorlar.
Evet.
Bir alkışlayalım bakalım. Evet. Evet. Bir alkışlayalım arkadaşlar. Sizler de şahit oldunuz mu efendim? Biz de medeni kanunun bize verdiği yetkiye dayanarak bu iki
Yaş yetmiş bir. Ee, dostlar aracılığıyla tanıştık. Görüştük, konuştuk, anlaştık. Öylece hayatımızı birleştirmeye karar verdik. Karı koca birbirine saygılı olması lazım. Evet, İslam'ın emri budur. Ne dedi biraz önce? El cennetu tahta akdamül ümmehat. Cennet anaların ayakları altındadır. Kadınlara o şekilde önem ve değer vermemiz lazım. Onların da yine Cenab-ı Hak ne diyor? Eğer bir insanın bir insana secde etmesini emretseydim, karının kocasına secde etmesini emrederdim. Yani iki tarafı da ne yapıyor? Sımsıkı birbirine bağlıyor. Dinimizin emri bu.